Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün hayvanları dışarı alıştırmanın ikinci günündeyiz. Annem bir kısmını aldı götürdü. Geride kalan kısmını da ben götüreceğim. Son açtıklarım bunlar. Bunlar geçen yılın buzağları olduğu için dışarıya hiç açılmamış. O yüzden bunları götürmek biraz zor oluyor. O yüzden en sona bunları sakladık. Gördüğünüz gibi Tunç beş, Rüzgar beş. Şu anda düvenin adını unuttum gerçekten. Bayağı bir koştur koşturuz çünkü. Araziye götüreceğim, bakalım nasıl indirebileceğim. Diğer hayvanlara bir kavuşturabilsem sıkıntı yok. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün hayvanları dışarı alıştırmanın ikinci günündeyiz. Annem bir kısmını aldı götürdü. Geride kalan kısmını da ben götüreceğim. Son açtıklarım bunlar. Bunlar geçen yılın buzağları olduğu için dışarıya hiç açılmamış. O yüzden bunları götürmek biraz zor oluyor. O yüzden en sona bunları sakladık. Gördüğünüz gibi Tunç beş, Rüzgar beş. Şu anda düvenin adını unuttum gerçekten. Bayağı bir koştur koşturuz çünkü. Araziye götüreceğim, bakalım nasıl indirebileceğim. Diğer hayvanlara bir kavuşturabilsem sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş götürüyoruz araziye. Hadi oğlum, o senin annen yavrum. Şşt. Tunç, o annen senin. Ayıp ayıp, hadi. Hadi hadi Ada, hadi Tunç, hadi. Hadi bakalım. Bugün ateşi açmadık arkadaşlar. Malum bayram hafta sonu, bir de köye gelen giden falan olduğu için hepsini birden idare edemeyiz diye ateşi bugün açmadık. Birazcık bunları alıştıralım. Hafta sonundan sonra ateşi de yavaş yavaş araziye çıkartacağız artık. İlk gün açmıştık ama köyde insan olunca hayvanların ilk araziye çıktığı zaman da kontrolü daha zor oluyor. O yüzden ateşin içeride kalması herkes için daha sağlıklı şu anda. İniyoruz bakalım arazide otlayacaklar mı, ne yapacaklar. Evet, bizimkiler araziye inmişler. Vallahi aha, bir tanesi başladı güreşe. Rüzgar gene her zamanki gibi. Rüzgar! Yalnız kendinden kaç yaş büyük o inek. Rüzgar daha bir yaşına yeni girdi. Dediğim gibi onu güreş boğası olarak isteyenler var. Bakalım, satmayı düşünüyoruz ama ne olur bilmiyorum. Şu anda müdahale etmeyeceğim. Birinden birinin kaçması lazım. Yoksa bu güreş hep böyle devam edecek. Bakalım artık hangisi kaçırırsa, çok sıkıntı olursa müdahale edeceğim. Rüzgar! Rüzgar gerçekten esaslı bir boğa olacak da. Bizim çok vaktimiz yok onu güreş boğası olarak yetiştirmeye. Bakalım ne olur. Evet, bu da şap aşısından dolayı yanı şişen düvemiz. Şişlik halen daha görüyorsunuz, öyle duruyor. Bakalım patlayacak kendi kendine. İçinde kalan iltihabı boşaltırız artık. Bizim minik kız gene kaçtı. Vallahi onu zapt edemiyoruz şu ara. Bakalım ne olacak, böyle sürekli hayvanlar dışarıya çıkınca onu da aradan kaynatıyoruz. Muhtemelen e, onu bağa alıştırmamız gerekecek. Çünkü sürekli sürekli böyle dışarı çıkması bizim için de zor oluyor. Gerçi başının çaresine bakıyor ama yine de küçük korkuyoruz işte. Evet, geldik benim favori bu ama <laughs> ateşten sonra favorim Tunç. Oğlum nereye gidiyorsun annem? Gel gel Tunç. Gel benim oğluşum, gel annem.
Gel kenarlara köşelere gitme. Dön oğlum. Dön oğlum. Şşt, hayır. Çık. Dön oğlum dön. Şşt, hadi kızım. Hadi dönün bakayım. Hadi. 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 Hadi bakalım. Otlayın yavaş yavaş. Burasını birazcık biçtik. Bayağı ot vardı çünkü. Hayvanları içeride verdik. Bugün gene yoracaklar bizi ama artık böyle böyle alışacağız arkadaşlar. Sonraya doğru belki YouTube'da yayınlara da başlarız. Şu anlık içerik üretmekle meşgulüm ama yayını da açabiliriz hayvanları araziye. Tunç! Tamamen alıştırınca. Ya bak. Şşt, Tunç! Tunç tamam. Tunç o senden kaç yaş büyük Tunç? Hay şşt, Irmak! Irmak! Oha! Oha! Şşt. Ha? Vallahi hepsi bir yerde güreşiyor. Ne yapacağız biz bunlarla bilmiyorum arkadaşlar. Tunç bayağı küçük, o yüzden ay- ayırdım, yoksa sıkıntı olacaktı. Bizim hayvanlarda genelde açık renk oluyor. Açık renk olunca güneşe çıktığı zaman sıkıntı oluyormuş biraz. Geçen veterinere sormuştum, o söyledi. Hayvanların e, et olan kısımlarında kızarıklık oluyormuş. Yani buna güneş alerjisi deniyor. Tunç da bayağı beyaz olduğu için maalesef içeriye götürdüğümüzde onun da e, et olan bölgelerinde bayağı bir kızarıklık vardı. Yani buna bir çözüm yok. Artık alışacak ya da bir tedavisi, bir çözümü, kremi falan varsa onu da sorup almayı düşünüyorum. Çünkü bizim hayvanlar genelde dediğim gibi açık renk, koyu olanlar çok fazla ağırlıkta değil. Ateşin ırkı olduğu için o şekilde bakalım, varsa bir tedavisi, çözümü onu da halletmemiz gerek. Çünkü neticede arazide hep güneşte otlayacaklar. Kızarıklık da bir yerden sonra alerji yaparsa falan sıkıntı yaratabilir hayvanlar için. Bugün ilk güne göre biraz daha uysallar diyecektim ki Ceren Hanım hemen bir boynuz çaktı. Valla bizim boğalardan ziyade ineklerde sıkıntı var. Onlar daha fazla güreşiyorlar. O yüzden ineklerle başımız dertte. Yani erkekler biraz daha uysal dişilere göre. Bunlarla ne yapacağız bilmiyorum artık. Alışacağız ya böyle böyle. Biraz zor oluyor ama Karadeniz'de arazi biraz sıkıntılı olduğu için yani çayırda bile otlatsak hayvanları beş dakika bırak, bırakamıyoruz. Çünkü diğer taraf uçurum. Buradan aşağısı sıkıntı. Arazide olsa bile sürekli başlarında olmak zorundayız. Çünkü bizimkilerin sağı solu belli olmuyor. Başıboş bırakınca ya davulcuya ya da zurnacıya kaçıyorlar diyeceğim. Vallahi sıkıntı oluyor. O yüzden beklemek zorundayız. Zaten ilk üç gün, dört gün biraz yorucu olacak. Ondan sonra stabil düzene döneriz diyeceğim ama artık arazide ot kalmayınca hayvanlar sağa sola da çok fazla gitmeye başlıyorlar. Çayır çayır gezdiriyorlar yani. Annem de oturmuş burada hatim indiriyor. Hayvanlara dua okuyor. Dışarıya ilk çıkardığımızda gerçekten nazar alıyorlar çünkü. Köyde bazen komşularımız falan oluyor. Yani kötü gözle bakmıyorlar illaki ama bazen nazar değebiliyor ister istemez. O yüzden okuyup üflüyor annem. Biz de okuruz dışarıya çıkarttığımızda herhangi bir kaza belaya karşı. Hey! <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Tamam kızım. <laughs> <laughs> Birileri eve gitmek istiyor ama bakalım. <laughs> Öyle yok, hemen birazcık karnını doyur diyeceğim ama zaten sen hiç acıkmamışsın ki maşallah. İneklerden bazıları biraz zayıf çünkü sağılan ve buzağları emziren inekler genelde zayıf oluyorlar. Onu da söylemek istiyorum. Hayvancılık yapan zaten bunu bilir. Kısır olanlar, yani şu anda herhangi bir şekilde buzağısı olmayan ve sağılmayan ineklerin durumu diğerlerine göre daha iyi. Sütü iyi olan inekler genelde sağılan inekler zayıf olur arkadaşlar. Çok fazla etine vermezler. Onu da söylemek istiyorum. Yorumlarınızda o yüzden ona göre yaparsanız sevinirim. Hayvanlarımızın içerisinde en akıllı olanları söyleyeceğim şimdi size. Genelde hepsi deli zaten. Malum ateşin cinsi olunca çok akıllı hayvan beklemeyin bizde. Ada Hanım gerçekten çok uysal. Kimseyle güreşmez, kimseyle işi olmaz. Karnını doyurur. Gider paşa paşa ahırında yatar dinlenir. Biri ona bulaşacak olduğu zaman da hemen yolunu değiştirir. Kavga gürültü sevmiyor. Gördüğünüz gibi arkasından ırmak geliyordu ki ırmağın boynuzları fena. Hemen Ada yolunu değiştirdi. Bu arada ikinci olarak erkeklerden en uysalımız Tunç Bey. O da Ada'nın yavrusu olduğu için anneye çekmiş. Az önce kızarıklık muhabbetini söylemiştim. Şu anda gözüken et yerlerinde zaten kızarıklıklar ufaktan oluşmaya başlamış. Güneşten oluyor çünkü bu durum. Bakalım buna bir çözüm varsa artık yapacağız. Yoksa da yavaş yavaş alışacak diye bekliyoruz. Umarım sonraya doğru yara falan oluşmaz. Evet. Tunç akıllı olduğu için benim favorim. Kadrajda gelene bakın. Kızım yorulacaksın bak, öyle hasta olursun sonra bak. Güneşte çok koşturma. İnşallah bir dahaki sefer onu dışarıya çıkarmamaya çalışacağım ama valla küçük olduğu için ineklerin arasında kaynıyor. Bazen fark, fark etmiyoruz o telaştan. Tunç! Yakışıklı oğlum benim. He, en yaramazına gelince Rüzgar aslında akıllı bir hayvan ama güreş anlamında biraz e, gerçekten yaramaz. İneklerle falan güreşiyor. Daha doğrusu inekler ona bulaşıyor. Öyle biraz karışıyoruz ama alışacak inşallah o da yavaş yavaş. Arkadaşlar en sıkıntılısı yine bana kaldı. Bunun dışarıya alışması biraz zor olacak. Götürürken gerçekten bir hayli zorluk yaşıyorum. Sürekli iki adım gidiyor, geri kaçmak istiyor. Bakalım. Hadi kızım. Hadi benim kızım. Hadi. Hadi. Diğerleri gitti, en geride biz kaldık. Gitmeye çalışıyorum işte ben de. Arada bir koşuyor. Sonra geri dönüyor. Tamam kızım yürü. Hadi. Hadi kızım. Dışarıda ilk birkaç gün çok fazla otlatmıyoruz. Çünkü yeşil dokunuyor hayvanlara. O yüzden kademe kademe alıştırıyoruz. Direkt yeşile salıp karınlarını doyurana kadar beklerseniz hayvanda sıkıntı olabilir. O yüzden ilk üç gün azar azar otlatıyoruz. Bugün de bir, bir saat dolandırdık. Şimdi çıkartıyoruz. Hadi kızım. Hadi, hadi, hadi. Aziz Allah.
Şimdi sularını içiyorlar. Sularını içtikten sonra karınları biraz doyacak. Sonrasında götürüp kapatacağız. İçeride kalan birkaç tane daha düvemiz var. Onları açamadık çünkü dışarıya hiç çıkmadıkları için kapıya kadar getirdik. Kapıdan dışarıya çıkmadılar vallahi, biraz zorlandık. O yüzden ilk aşamada bunları biraz alıştıralım. Sonrasında onları da salacağız. Ceren haydi. Birkaç tane daha aşağıda kaldı. İnip onları da alacağım bunları kapattıktan sonra. Çünkü hepsi birden ahıra girince hepsini beraber bağlamak çok da kolay olmuyor. O yüzden kademe kademe halledeceğiz inşallah. Hadi kızım Irmak. Irmak hadi. Ufaklığa bak sen. Vallahi hepsinden akıllı o ya. Tunç haydi oğlum haydi. Haydi Ceren. Haydi kızlar. Haydi bakalım haydi. Haydi Ceren haydi. Gidiyoruz. Vallahi en zor kısım ahırda kapatma kısmı. Bayağı bir karışıyoruz orada. O kısmı çekemiyorum. Anca bağladıktan sonra çekebiliyorum. Şimdi götürüp kapatacağız inşallah. Evet, şimdi geride kalanları almaya gidiyorum arkadaşlar. En son aşağıda çayırda bırakmıştım ama muhtemelen yoklar. Çıkmışlar, bakalım nerede bulacağız onları. Ufaktan yağmur da başladı. Bugün değişik bir hava var. Hem yağmur hem güneş. Vallahi bu sene sanki yaz gelmeyecek gibi. Bir türlü iyi havayı bulamadık. Bugün biraz hava iyi diye hayvanları açtık. Hava yağmurlu ve soğuk olunca çok dışarıya salmıyoruz. Çünkü ciddi anlamda çayırda ten oluyor, yani ıslaklık oluyor. O da hayvanlara dokunuyor. O yüzden havanın biraz iyi olması lazım ki çayırdaki otlardaki o ıslaklık çekilmiş olsun. Yoksa aksi takdirde hayvanlarda sıkıntı yaşayabiliriz. Oo, bizimkiler gelmiş. Aferin size, aferin aferin. Çok yormadılar beni. Aferin kızım. Haydi bakalım sularınızı da için. Sizi de götürüp yerleştireyim ahıra hayırlısıyla. Evet, susamışlar, koştur koştur geliyorlar. Haydi bakalım. Vallahi bugün bir hayli yorulduk. Her gün olacağı gibi artık bugünden sonra sesim falan da kısıldı birazcık hayvanlara bağırmaktan, müdahale etmekten. Biz onlara hani vurmaktan ziyade bağırarak yönlendirmeyi daha doğru buluyoruz. Çünkü e, yani şiddete karşıyız gerçekten. Hayvanlara çok şiddet uygulamayı sevmiyoruz ama yeri geldiğinde sopayla müdahale etmek durumunda kalıyoruz. O da güreştikleri zaman ayırmak için yapmamız gereken bir durum. Genelde bağırdığım için yazın gerçekten ses tellerimde bayağı bir sıkıntı oluyor benim. Olsun, sağlık olsun diyelim. Artık ona da alıştık. Neticede <clears throat> onlar sağlıklı olsunlar da biz artık derdine, cefasına alışığız, sıkıntı yok diyelim. Bizimkiler sularını içti, artık yavaş yavaş onları götüreceğim. Diğerlerini kapattık, bağladık çok şükür. Allah içlerinde biraz rüzgardan korkuyorum. Onu tek bırakmayı çok tercih etmiyorum. Çünkü rüzgar e, biraz sıkıntılı. Diğer inekler rüzgarla güreşiyorlar. O yüzden bir yere atar falan diye korkuyorum. Ama çok şükür sapasağlam geldiler. Dışarıda kalanları da getirip kapattık arkadaşlar. Şimdi içeride kalan birkaç tane hayvanımız vardı. Onlara su içireceğiz ve ahırları temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi her taraf tezek içerisinde. Bugün ateşi açmadık dışarıya. Dediğim gibi köyde biraz gelen giden falan olduğu için hem ateşi hem de diğer hayvanları kontrol etmek biraz zor olacağından dolayı ateşi açmadık. O yüzden biraz agresif. Herkes gitti ben kaldım der gibi bakıyor.
Şimdi ahırı temizleyeceğim. Sonrasında içeride kalan birkaç hayvanımız var. Onlara su içireceğim. Yani anlayacağınız bizim işlerimiz hiç bitmiyor. Bayağı bir yorulduk. Bizim <laughs> tekne kazıntısı nereye gitti? Heh, dışarıya çıktı annesiyle beraber. Şimdi muhtemelen acıktı. <laughs> Annesini yemeye gelmiş. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik canlar. Hayvanlar araziye tamamen alıştıktan sonra belki dışarıda yayınlarımıza da başlayabiliriz YouTube'da. Ateş ve Saz arkadaşlarıyla beraber diyelim. Bu yüzden sayfamıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.